Arkadaşlar merhaba. Bugün kaşlarımızı açıyoruz. Bu arada ben kaşlarımı ilk defa açmıyorum. Daha önce sarışın olduğum için kaşlarımı açmak zorunda kalıyordum. Çünkü kaşlarım saçıma göre çok koyu kalıyordu. Ama uzun zamandır kaşımı açmıyorum. Ben boya olarak Harmony'nin açık küllü rengi olan 10.1 numarasını kullanacağım. Ve 20'lik oksidan kullanacağım. Önce oksidanımızı dökelim. Yani ölçüm ölçü yok. Göz kararı. Elimin ayarı da olmadığı için kuzenim beni durdurdu. Oksidanımız şu kadar. Karıştıralım. İyice karıştırmamız lazım. Niyetliyim ve canım puding istedi şu an. Ve ben tatlı sevmem. Bayağı fazla yapmışız. İki kişi kaşımızı açacağız ama bu çok fazla. <laughs> Yani koyduğum oranları gördüyseniz o kadar koymayın. Bu kadar. Şimdi bekliyoruz. Bunu sildim. Şu an çok güzel duruyor. Herhangi bir sorun yok. Diğerini de sileyim. Tam şu an olmasını istediğim renk oldu aslında. Çok güzel. Yani sonucundan şu an çok memnunum.